Bu kadar çok üzme kendini. İnsan bazen mecbur kalır. Hayat dediğimiz şey istemediğimiz şeyleri sürekli olarak önümüze çıkartır. Ve bazen seçme şansın yoktur. Sadece devam etmek zorundasın. Yaptığın hatalar seni kırmaz abi. Seni güçlendirir. Ama bazen bu güç insana bir bedel ödetir. İçini dökmek istiyorsun ama kimse seni dinlemiyor gibi hissediyorsun. Değil mi? Bazen hissettiğin şeyler gerçektir abim. Ve emin ol ki insanlar seni dinlemek istemiyor. İnsanlar seni görmek istemiyor. İnsanlar adım atmanı bile bazen istemez. O çok sevdiğin, çok değer verdiğin, çok güvendiğin insanlar. Falan filan. Ama yalnızlık da bir öğretmendir. Zorunda olduğun şeyler seni üzebilir. Ama bu senin değersiz olduğun anlamına gelmez. Mecburiyet insanı küçültmez abim. Olgunlaştırır. Ve bazen insan kendine dönüp tamam, ben buradayım ya diyebilmeli. Çünkü bu senin zaferin olacak.